Bakın şöyle bir şey yapacağız. Bakın.
Gösterme.
Göstermedim. Arkadaşlar şunun pombişlerine bakar mısınız? Kıtı kıtı kıtı. Burada benim burnum yara oldu. Grip oldum. Evet arkadaşlar, bugün burayı toplayacağız işte bu bir. Bakar mısınız? Çıplak bunlar ama. Göstermeyecek yok. Şurada benim şöyle patiklerim var.
Evet arkadaşlar, gördünüz.
Pandalı ayak kaydırmıyor. Bakın.
Arkadaşlar.
En sevdiğim miniş bu arada şu.
Bakın arkadaşlar, ne boyadığımı görüyorsunuz.
Hemen geliyorum. <coughs>
Gördüğünüz gibi boya.
Şaka yaptı. <laughs> Tabii.
Hayır, gerçekten de.
Ya abartma.
Boya.
Paramız yok mu ki ya.
Peki. Ya.
Burada biz daha alıyoruz birazcık da yataklarımız gelmiş. Ben burada aslında kayıyordum. Böyle bakın. Ay ay çok gözüktermeyeceğim bakın. Makyaj malzemelerini de göstereceğim sadece. Rimeller falan var. Çok şey var. Bunlar normal parfümler. Şunlar da orijinal olan parfümler. Şunları hepsini çok seviyorum açıkçası.
Hayır.
Ya şu çekmecede ay gösterilmeyecek bir şey var mı? Yok, tamam. Şöyle bir maskelerimize bakın. Full dolu yani. Burada melek gözükmedi. Çok az gözükecektin de Allah'tan korudum. Burada bakın biz alet aldık. Kıtlıyorum.
Dans edelim mi? Dans et.
Hayır, ha bir dakika sus. Pazartesi günü saat 9'dan 4'e kadar canlı ders bu korona yüzünden. Belki etüt kalacakmışız. Etüt hiç bilmiyorum. Etüte ilk defa gideceğim. 5. sınıf oldu falan. Kardeşim de etütü var. 1. sınıf ilk defa. Yani ben 1. sınıfta etüt olmadım yani. O yüzden şaşırdım. Ablam da 9'da girip 4'te çıkacak. Kardeşim de ben de. Annem de ses çıkaramayacağı için diririm. <laughs> Oturacak.
9'da veya 8'de gireceğiz derse.
Hayır, 9'a gireceğiz.
Aynen 9'da gireceğiz.
4'te çıkacağız ve arkadaşlar 8 saat boyunca masanın başında salak gibi, embesi gibi.
O yüzden 8'de kalkalım, 9'da gidelim.
Özür dilerim, özür dilerim. Biraz keselim buraları.
Öyle anlamadım ya.
Niye?
Ben gerçekten böyle yapıyorum. Eğer müdür şey demiş. Adını söylemek istiyorum. İbrahim öğretmen.
Bir durdurur musun?
Tabii. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu an Melek derste. Arkadaşlar şimdi biraz göstereceğim. Bakın. Biraz göstereceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şaka yaptık. Burada hiçbir şey yok.
Ya Nisa abla neden yapıyorsun?
Ya Melek.
Neden ya?
Ama insanları kandırmak kötü bir şey.
Bana ne?
Şaka yapacaktık sadece değil mi?
Hayır bana ne? Doğru söylüyor.
Ya Melek ya.
Hayır ben sana küstüm.
Ama dokunma kitaplarım.
Küstüm.
Uf ya neyse. Tamam dokunma tamam daha ya. Ay dışarı gösteriyorum salak Nisa. Niye gösteriyorsun? Ha siz görün.
Fenerbahçe final okulları.
Arkadaşlar ay.
Final okulları. Özgüvenin öğrencileri. Veya okulları.
Arkadaşlar. Meleğinki bakın şöyle kopmak üzere. Alttan alttan. Arkadaşlar böyle işte. İşte böyle.